Tasarımı ile kibar, hafif ve kamera performansı ile de sizi üzmeyecek bir telefon isterseniz Mi on beş doğru tercih olacaktır. Fakat biraz daha kaba, tasarımını kiminin sevdiği, kiminin sevmediği fakat kamera performansı ile sizi mutlu edecek bir telefon isterseniz o zaman da Mi on dört Ultra doğru tercih olacaktır. Herkese selamlar. Bugün Xiaomi Mi on dört Ultra ile Xiaomi Mi on beşin kamera performanslarını olduğu gibi sizlere aktarmaya çalışacağım. Elbette Mi on dört Ultra Mi on beşten daha iyi. Sonuçta bir inçlik bir sensör var içerisinde. Ama aralarında ne kadar fark var bunu göstermeye çalıştım. Mi on beş kısa süreli elime geçtiği için biraz plansız inceleme oldu. Umarım beğeneceğiniz bir video olmuştur. Çektiğiniz fotoğraf ve videoları telefondan izlediğiniz vakit aralarında çok fark hissetmeyebilirsiniz. Fakat görüntüyü büyütünce ya da bilgisayar ortamına aktarınca aralarındaki farkı net bir şekilde hissedebiliyorsunuz. Veya video çekerken yapılan zoom'da yine aralarındaki görüntü kalite farkını net bir şekilde hissedebiliyorsunuz. Görüntüleri olduğu gibi sizlere aktardım ve aralarındaki farkı daha iyi hissedebilmeniz için fotoğraflara zoom yaptım. Böylece daha gerçekçi bir değerlendirme yapabilirsiniz. Şu anda sesimi Mi on beşten duyuyorsunuz. Ve şimdi de sesimi Mi on dört Ultra'dan duyuyorsunuz.
Evet, hemen bir zoom testi yapalım. beş x alalım. Bu şekilde. on beş x yapalım. Şimdi bir de koşalım. Evet, şu anda sesimi Mi on dört Ultra'dan duyuyorsunuz. Mi on dört Ultra'da ses bu şekilde geliyor. Evet, şimdi de sesimi Mi on beşin mikrofondan duyuyorsunuz. Şimdi şuraya bir beş x yapalım. Şurada bir beş x yapalım. Evet. Burada farkı biraz hissettik. Hatta birazdan fazla. Devam. Şimdi yürürken bakalım titreşim nasıl, bunu görelim.
Evet, şu anda sesimi Mi on beşin mikrofondan duyuyorsunuz. Şu anda da sesimi Mi on beş pardon Mi on dört Ultra'nın mikrofondan duyuyorsunuz.
Umarım beğendiğiniz bir video olmuştur. Kanala abone olarak kanalın büyümesine katkıda bulunabilirsiniz. Böylece daha güncel ürünlerle karşınıza gelebilirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bizimle kalın.